Bir önceki çalışmamızdan artan kumaşımızla yastık kılıfı yapacağız. Bu artan kumaşımız kapaklı yastık kılıfı yapmaya yetmediği için bu çalışmamızı fermuarlı yapacağız. Yani fermuarlı yastık çalışması yapacağız bugün. Şöyle iki tane yastık çıkacak kadar kumaşımız arttı. Şöyle hemen bir tanesini yapıp gösterelim. Öncelikle şunu belirtelim. Overlocksuz nasıl çalışırız veya overlock'umuz yok, bu çalışmayı nasıl yaparız diyorsanız imkanlar dahilinde şöyle çalışacağız. Overlock'umuz yoksa şöyle yapıyoruz. Kumaşımızı bu şekilde katlıyoruz. Bakın düz tarafları dışa gelecek şekilde katladık. Şöyle bir ayak genişliğinde kenarlarını dikiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir ayak genişliğinde diktik kenarını. Şimdi kumaşımızın diğer kenarı, bakın şöyle kumaş kenarı olduğu için burada herhangi bir atma sökülme olmayacağından dolayı buraya overlock gerekmez veya bir temiz çalışma istemez. O nedenle çalışmamıza şöyle devam ediyoruz. Kılıfımızı tersine çeviriyoruz. Bir ayak genişliğinde dikmiş olduğumuz köşeyi şöyle çıkartıyoruz bakın. Çıkarttık. Ve bu görmüş olduğunuz yere tersten bir dikiş daha çekeceğiz. Yani şöyle 1 santimden biraz fazla şekilde, yani şöyle şu görmüş olduğunuz dikiş payları içeride kalacak şekilde dikiş atacağız. Şöyle kenarları düzeltiyoruz. Bakın bu şekilde overlocksuz temiz bir dikiş çalışması yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi devamında şöyle yapıyoruz. Kumaşımızın diğer kenarı kumaş kenarı olduğu için burayı temiz çalışmıyoruz. Direkt bir ayak genişliğinde dikiyoruz.
Masuramız bitti. Hemen bir masura sardıralım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz çalışmamıza. Şimdi bu noktada yastığımızın fermuar takacağımız kısmında bir temiz çalışma gerekebilir. Bunu şöyle iki kat katlayıp ince bir şekilde yapacağız. Overlock'umuz var fakat yokmuş gibi, olmayanlar için daha doğrusu. Bu şekilde çalışıyoruz. Şöyle çok ince bir şekilde katlıyoruz. Sonrasında fermuar takacağız. Evet, başladığımız noktaya doğru geliyoruz. Şimdi burada fermuar ayağı takacağım.
Evet, fermuar ayağımızı taktık. Şimdi fermuarımızı alıyoruz. Fermuarımızın sadece tek kenarını kullanacağız. Şöyle yastık kılıfımızın ucunu şu şekilde fermuar takacağımız yeri katlıyoruz. Ne kadar? Fermuarımızın genişliği kadar katlayabiliriz. Sonrasında fermuarımızın ters kısmı yukarı gelecek şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bakın şöyle yerleştirdik. Bu işlemi yaparken fermuarımızın dişleri şu üstten baktığımızda görünmeyecek şekilde dikeceğiz. Başlama noktasında ise bakın şöyle fermuarımızdan birazcık pay bırakıyoruz. Hemen şu kenar dikişten itibaren şöyle biraz pay bırakıyoruz ve dikişimize şu görmüş olduğunuz ek yerinin yarım santim ilerisinden başlıyoruz. Sonrasında yine aynı şekilde katlıyoruz. Fermuarımızı yerleştiriyoruz ve dikiyoruz. Bakın çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Şöyle. Evet, başladığımız noktaya geliyoruz. Yine buradaki ek yerimize yarım santim kala dikişimizi sonlandıracağız. Zigzagımızı attık ve dikişimizi sonlandırdık. Sonrasında yine bakın bu ek yerinden itibaren biraz fermuarımıza pay veriyoruz. Şu şekilde.
Bir tane başlık alalım. Makinemizi kapattık. Bakın şu şekilde bu dikişimizin olduğu yer, yani kumaşımızın ek yerinde ortalıyoruz şöyle. Fermuarımızı tutuyoruz ve başlığı takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yastığımıza fermuar takmış olduk. Fermuarlı yastık kılıfı çalışmamız da bu şekilde. Şöyle şu uç kısımları katlayıp bir zikzak atarsanız daha iyi olacaktır. Evet. Çalışmamız bu şekilde. Şöyle yastık kılıfımızı bir düzeltelim. Evet, gördüğünüz gibi overlocksuz bir çalışma yaptık. Fermuarlı yastık kılıfı çalışması. Evet, çalışmamızın sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.